Merhabalar, C G T N Türk yayınına hoş geldiniz. Konumuz Ukrayna. Ee, Rusya-Ukrayna savaşı üç yılı geride bırakmış durumda ama bu üç yılın sonunda bugün geldiğimiz nokta bir bambaşka bir duruma işaret ediyor. Ee, savaş başlarken Ukrayna'ya hem askeri hem diplomatik anlamda en üst seviyede destek veren Amerika Birleşik Devletleri, e, Trump'ın yönetimi devralmasıyla beraber bu desteği çekmiş gibi görünüyor. E, Trump'tan Zelenski'ye yönelik sert açıklamalar var. İşte seçilmemiş dedi, e, diktatör e, benzetmesi yaptı Zelenski için e, Trump. E, bütün bunlar ışığında tabii e, sadece görüş belirtmekle kalmıyor Amerika, onu belirtelim. E, harekete de geçmiş durumda. Zira hatırlayacaksınız, Riyad'da Rusya ve Amerika e, Ukrayna konusunda bir görüşme gerçekleştirdi ve olumlu da geçti o görüşme. E, bu görüşmelerde Avrupa Birliği'nin devre dışı bırakılması konuşmamız gereken bir başka boyut elbette. Ee, Ukrayna konusunda Amerika ile Avrupa e, ülkeleri arasında derin bir çatlak e, ortaya çıkmış gibi e, görünüyor. Durum böyle. Tabii hem bunları daha fazlasını konuşacağız. E, Kiev'den gazeteci yazar Deniz Berktay yayın konuğumuz. Deniz Berktay, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Filiz Hanım, hoş bulduk.
Şimdi bu vesileyle e, sizin e, Ukrayna Dünya Siya, e, Dünyanın Siyasi Fay Hattı e, kitabınızdan söz etmek isterim. E, çünkü e, dünyanın en gerilimli bölgesinde, o gerilimin merkezinde yer alan bir ülke Ukrayna ve e, bugüne nasıl geldiğini anlamak için dününe de, dününe de bakmak gerekiyor elbette. Bu konuda Ukrayna Dünyanın Siyasi Fay Hattı kitabınız Ee, önemli bir kaynak. Ee, bunu da belirtmek isterim. Ee, şöyle de izleyicilerimize e, göstermek isterim. Ee, dediğim gibi o gerilimli e, bölgedeki önemli ülke Ukrayna'yı anlamak, tanımak için son derece kapsamlı bir eser. E, dünü ve e, bugününü ele almış bu kitapta. İlber Ortaylı'nın da ön sözüyle bu kitabı okuyabilirsiniz. Söz etmek istedim tam da e, gündemimize denk düşmüşken. Geçelim e, Sayın Berktay güncel e, tartışmalara, gelişmelere. Şimdi az önce de belirttim. E, belki bu noktada konuşmamız gereken en önemli konulardan biri Trump'ın Zelenski'ye yönelik ifadeler. Bu aynı zamanda tabii Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin artık Ukrayna'dan herhalde desteğini e, çektiği anlamına geliyor. Bu yönde değerlendirmeler ağırlıkta. E, ne dersiniz? Ne oldu da e, Trump-Zelenski ilişkileri bu noktaya geldi?
Şimdi e, belki e, şöyle bir noktadan başlayabiliriz. E, Amerika'da Trump seçimleri kazandıktan sonra bir sürü kişi hani ne oluyor demeye başladı. Dünyanın altı üstüne mi geliyor diye ve bir de e, Trump'ın hani söylendiği üzere böyle bir anı bir anla uymayan, hani ne yapacağı belli olmaz vesaire deniyordu ve Ukrayna savaşı konusu da hep bu eksenden analiz edildi. Yani e, ya da genel olarak pek çok kişi tarafından, pek çok çevre tarafından bu şekilde analiz edildi diyelim. Yani e, öyle bir algı vardı ki ya da öyle bir tablo çiziliyordu ki Sanki bütün Batı dünyası bir olmuş, hepsi Ukrayna'nın arkasında Rusya'ya karşı seferber olmuşlar. Fakat birdenbire Amerika'da Trump gibi böyle ne yapacağı bilinmeyen bir adam iktidara gelmiş ve bir anda her şeyi alt üst edecek şeklinde. Halbuki e, şunu e, naçizane söyleyebilirim. E, yani Trump aslında e, bu konuda tek başına değil, Trump genel olarak Batı dünyasında e, bu savaştan yorulan, e, yeter artık biz bu savaşı bir şekilde durduralım, Rusya ile bir şekilde anlaşalım, yani asıl gücümüzü başka yerlere yöneltelim diyen kesimlerin bütün Batı dünyasında bunların desteklediği, bunların sesi durumunda Trump. Özellikle e, Ukrayna'daki savaş konusunda. E, ve e, yani zaten e, eskiden beri e, Trump yönetiminin Rusya ile bir şekilde uzlaşmaya varmak istediği biliniyordu ve zaten Trump'ın ilk başkanlık dönemi de biraz, yani belki bir ölçüde bu yöndeydi. Hele e, ikinci başkanlık döneminde e, Trump seçilir seçilmez ekibinde kimlerin olacağı belli oldu. Bir de görüldü ki Rus karşıtlığıyla bilinen hemen hemen hiç kimse ekibinde yok. E, ve Zelenski ile Trump'ın ilişkileri ise yani eski, daha eski dönemlerde pek sorun yoktu.
Hı hı.
Fakat mesela e, bu geçtiğimiz yılın sonbaharında, iki bin yirmi dört sonbaharında e, hatırlayacağımız üzere New York'ta her yıl Birleşmiş Milletler e, toplantısı, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun açılış e, toplantıları oluyor. Zelenski de Amerika'ya gittiği zaman orada hem bu toplantıya katılacaktı hem de ayrıca Amerikan başkanlık seçimleri yaklaşıyordu. Orada hem demokratlarla, iktidarda olan demokratlarla, o zaman Biden iktidardaydı, hem de ayrıca iktidara gelme ihtimali olan cumhuriyetçilerle görüşecekti. Fakat Zelenski Amerika'ya varır varmaz cumhuriyetçileri açıktan eleştiren röportajlar vermeye başladı. Böyle olunca Trump da ben Zelenski ile görüşmüyorum dedi. Ukraynalı diplomatlar falan zar zor araya girdiler, güç bela ikna ettiler. Fakat bu görüşmenin de son derece limoni geçtiği e, bir şey değildi, sır değildi. Trump e, görüşmeden sonra şunu söylemişti: benim Zelenski ile de ilişkilerim iyi, Putin'le de ilişkilerim iyi diye. Ve şimdi iktidarda da e, birincisi zaten e, bundan ötürü ilişkileri biraz sorunluydu.
Hı hı.
Bunun dışında e, bugüne gelirsek, yani başkan olmasından sonraki döneme gelecek olursak, bir e, Trump yönetimi Ukrayna yönetiminin savaş boyunca ortaya koyduğu bir e, prensibi görmezden geldi. Şimdi Ukrayna doksan birde bağımsız oldu ve o dönemden beri zaten hani benim kitapta da geçiyor. Ukrayna'da e, biliyoruz hani Batı yanlısı liderler de oldu kimi zaman, kimi zamansa Rusya'ya yakın çizgide liderler iktidara geldi. Özellikle Ukrayna'da Batı yanlısı yönetimlerin en fazla çekindiği iki ihtimal vardı. Bir, Amerika ile Rusya'nın, yani büyük güçlerin Ukrayna ile ilgili konuları Ukrayna'yı yok sayarak Ukrayna'nın sırtından, yani onun gıyabında ele almaları. İki, Batı dünyasının Ukrayna'yı Rusya karşısında ortada bırakması. Trump yönetiminin doğrudan doğruya Putin'le müzakerelere başlaması, Zelenski'nin tutumunu, Zelenski hani ben şu, yani Zelenski'nin önceliklerini, taleplerini falan yok sayması Ukrayna yönetiminin bu her iki korkusunu da aslında büyük ölçüde teyit etmiş oldu. Hatırlayacağımız üzere Zelenski daha önceden mesela e, bu e, geride bıraktığımız sonbahar aylarında, sonra geçen sene, ondan önceki sene ne söylüyordu? Ya biz hani Rusya ile belki müzakere yaparız fakat bu doğrudan olmaz, dolaylı olmaz ve onun için de Rusya'nın, Putin'in önce şu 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 şartları yerine getirmesi lazım diye uzun uzun şartlar öne sürüyordu. Fakat tam e, bu tarz şartlar öne sürdüğü sırada bir de baktılar ki kendilerini destekleyen asıl ülke olan Amerika, e, Zelenski'nin tavrını tamamen yok sayarak doğrudan Putin'le müzakereye başlamış durumda. Bu birinci nokta, ilişkilerin bozulmasının, e, Trump yönetimiyle Zelenski yönetiminin. E, onun dışında e, bir diğer önemli konu da e, bu zaten epey e, basında gündeme geldi ve epey de gündemdeki yerini de korumaya devam edecek. E, Amerikan yönetimiyle e, yani e, Ukrayna'nın doğal kaynaklarının, yeraltı madenlerinin Amerika'nın kullanımına sunulması meselesi.
Hı hı.
Aslında e, bu konuyu ilk Amerika'ya teklif eden Zelenski yönetimiydi. Zelenski'nin e, geçtiğimiz sonbaharda açıkladığı bir plan vardı. Zafer planı deniyordu. Yani Zelenski Batı dünyasına diyordu ki bize, Ukrayna'ya öyle yardımlarda bulunun ki biz Rusya'yı durduralım, hatta bozguna uğratalım diyordu. Ve e, bu e, işte bir tanesi şeydi, bu e, Zafer Planı e, adlı planın birinci maddesi Ukrayna'nın acilen NATO'ya davet edilmesi idi. Şu anda pek gerçekçi görünmeyen bir husus bu. Dördüncü maddesi ise diyordu ki Ukrayna'nın doğal kaynakları zengindir. Yani mad- madenleri vesairesi zengindir. Batılı ülkeleri diyor ki gelin biz bunları beraber kullanalım. Buna karşılık da Ukrayna'ya güvenlik garantileri verilsin. Aslında Ukraynalı uzmanların da söylediği üzere Zelenski bunu söylerken e, Trump'a göz kırpıyordu. Trump henüz iktidara gelmemiş, henüz seçimler olmamış fakat Trump'ın kazanma ihtimali var ve Trump biraz daha e, şeyi savunuyor. Yani biz e, yaptığımız yardımın hemen karşılığını görelim diyen, çıkar konusunu biraz daha bangır bangır dile getiren biri. Gerçi tabii orada da bir parantez açıp şunu söylemek gerekiyor. Biden yönetimi de tabii ki bunu hayrına yapmıyordu, Ukrayna'ya yaptıkları yardımları ve Biden yönetimi de hatırlayacağımız üzere şunu söylüyordu. Biz Ukrayna'ya yaptığımız, Ukrayna Savaşı'na verdiğimiz bu destek sayesinde Amerikan savunma sanayini ayağa kaldırdık diyordu. Yani ha, bu söylediğim şeyler Rusya'yı haklı kılmıyor fakat Batılı ülkelerinde politikalarını bu şekilde net bir şekilde gözler önüne seriyor. Trump ise biraz daha açık şekilde söylüyordu. Artı bir de şöyle bir e, e, yalnız Ukrayna yönetiminin şöyle bir talebi vardı. Diyorlardı ki biz Amerika'ya böyle doğal kaynaklarımızı hani e, Amerika ile beraber kullanalım. Amerika da buna karşı bize Rusya'ya karşı güvenlik garantisi versin. Fakat Trump'ın yaklaşımı çok farklıydı. Trump şey söyledi, ya uzatmayın, verin siz e, bütün şu şeyleri, hani doğal kaynaklarınızı. E, zaten siz bunları bize vermeye mecbursunuz. Çünkü biz zaten Ukrayna'ya bu zamana kadar yüzlerce milyar dolarlık yardım yaptık dedi.
Evet, o paranın karşılığı olarak Evet, alabiliriz diyordum.
İlk başta üç yüz milyar dolar. Ha, tabii. Onun karşılığı olarak zaten siz bize bunları vermeye mecbursunuz dedi. Ve Ukrayna yönetimi e peki güvenlik garantimiz ne olacak? Bakarız. Yani dolayısıyla hani böyle havuç sopa politikası deriz ya, Trump sadece sopa politikası, Ukrayna'daki batı yanlısı kesimlere bile pek manevra imkanı bırakmadı. Bu ikinci önemli konu. Genel olarak sadece Zelenski ile değil, Ukrayna'daki batı yanlısı bütün kesimlerle de Trump'ın ilişkilerinin bozulmasına neden oldu. Ve bu arada şunu da e, eklemek isterim.
Hı hı.
E, şimdi genelde şöyle bir algı var. E, deniyor ki işte Ukrayna'da Zelenski iktidara geldi. E, işte Zelenski doğrudan doğruya şey yaptı. Ukrayna'yı Batı'nın yörüngesine soktu deniyor. Halbuki e, şimdi e, yani Ukrayna'da Batı yanlısı kesimler Zelenski'den ibaret değil. Ukrayna'da zaten şey var. Ukrayna kamuoyuna baktığımız zaman eskiden beri de Ukrayna'nın güney ve doğu illeri genelde Rus yanlısı eğilimlerin güçlü olduğu bölgelerde. Buna karşılık Orta ve Batı Ukrayna ise eskiden beri daha Batı yanlısı eğilimlerin güçlü olduğu bölgelerde. Yani e, Batı yanlılığı burada bir tek Zelenski'den ibaret değil. Ama Ukrayna toplumunun hepsi de Batı yanlısı değil.
Hı hı.
O da işin apayrı bir boyutu. E, yani hepsi böyle NATO'ya girelim falan demiyor.
Hı hı.
Fakat Batı yanlıları da Zelenski'den de ibaret değildi. Ve e, Trump bu politikasıyla Ukrayna'daki genel olarak yani hiçbir e, vaatte falan da bulunmadan e, geniş bir kesimi biraz karşısına almış oldu. E, üçüncü olarak da hı hı.
Peki şunu da sormak isterim. Biz aslında tabii Ukrayna'yı konuşurken çok Ukrayna iç siyasetini konuşmuyoruz. Siz e, girmiş olduğunuz o konuya belki izleyicilerimizi de aydınlatmak adına e, merak edilen noktalardan biri de hani Ukrayna'nın iç siyasetinde evet durum ne? Yani Zelenski giderse mesela onun yerine hazırlanan biri var mı? Ee, Ukrayna'da neler yaşıyor? Bu anlamda neler e, yaşanıyor?
E, şunu söyleyebiliriz, belki e, Zelenski'nin yerine e, pek çok kişinin söylediği alternatif olarak belki düşünülen kişilerden bir tanesi Ukrayna'nın eski başkomutanı, şimdiki Ukrayna'nın Londra Büyükelçisi olan Valeri Zaluzhny. E, bu kişi şey olabilir, yani özellikle Batı yanlısı kesimlerin favorisi bu olur deniyor.
Hı hı, hı
Bir de Zelenski giderse ne olur, seçimler düzenlenirse ne olur sorusunun da yanıtı aslında şuna bağlı. Seçimler ne zaman, hangi şartlar altında düzenlenecek? Aslında şunu söyleyebiliriz. Özellikle parlamento seçimlerini düşünecek olursak e, şu anki şartlarda mesela parlamento seçimlerinin olması Ukrayna'da Batı yanlarının ezici bir çoğunlukla parlamentoya tamamen egemen olması anlamına gelir. Çünkü e, şu anda Ukrayna'da sıkı yönetim şartları devam ediyor ve Ukrayna'nın güney ve doğu bölgelerindeki seçmene hitap eden partiler savaş şartlarında Rus yanlısı partiler olarak bu partilerin faaliyetleri yasaklandı. Dolayısıyla şu anki şartlarda tablo daha farklı olur. Fakat eğer bir ateşkes ve sonrasında barış ortamı olursa onun seçimlerdeki etkisi daha farklı olur. Yani şu anda hemen net bir şey söyleyemeyiz.
E, fakat şunu söyleyeyim ben, madem Ukrayna iç siyasetinden hani konu açıldı.
Hı hı.
Şimdi Ukrayna'da iki bin on dört yılına kadar ki Ukrayna iç siyaseti şuydu. Bir tarafta aşağı yukarı birbirlerine denk olarak bir tarafta Rusya, Rusya'ya yakın olanlar vardı. E, diğer taraftaysa kendisini Batı yanlısı olarak görenler vardı. Bunlar aşağı yukarı nüfus olarak birbirine dengedeydi. Seçimler oluyordu. Seçimleri bir Rus yanlıları kazanıyordu, bir Batı yanlıları kazanıyordu. Fakat iki bin on dört yılında o zamanki Cumhurbaşkanı Yanukoviç'in Batı yanlısı bir ihtilalle devrilmesinden sonra Rusya, Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nı işgal ve ilhak etmişti. Ve hemen ardından da Donbas bölgesinde iki bin on dörtte Rus yanlısı ayrılıkçı gruplarla Ukrayna, Ukrayna güvenlik güçleri arasında çatışma çıkmıştı. Böyle olunca ne oldu? Ukrayna'da en Rus yanlısı olan seçmen kitlesi Kırım Yarımadası'nda yaşıyordu ve Donbas'ın bazı bölgelerinde yaşıyordu. Bu kişiler Ukrayna hükümetinin denetiminden ve Ukrayna siyaset sahnesinden çıkmış oldular.
Hı hı.
Böyle olunca da Rus yanlısı partiler ya da Rusya'ya yakın olan partiler epey kan kaybetti. iki bin on dörtten beridir Ukrayna'da iç siyasi rekabet asıl olarak özellikle devlet baş, Cumhurbaşkanlığı seçimleri Batı yanlarının kendi arasında geçiyor. Hatta şunu söyleyebiliriz, iki bin on dokuz seçimlerinde mesela Zelenski'nin başa geldiği seçimlerde Zelenski'nin rakibi olan Poroshenko, Zelenski'den çok daha radikal batıcı çizgideydi. Poroshenko bizim iktidarımızda tekrar seçilirsem Ukrayna NATO'ya girecek diyordu.
Hı hı.
Zelenski katiyen böyle bir şey söylemiyordu. Bu da Ukrayna iç siyasetinden böyle bir biraz bu konuya değinmiş olduk.
Evet.
Şunu, evet şurada kalmıştık. Şimdi Trump'ın Zelenski yönetimiyle de bir diğer konusu, anlaşmazlık konusu konuştuğumuz üzere Ukrayna'da bir an önce seçimler yapılsın. Çünkü son seçimler iki bin on dokuzda yapıldı. Zelenski artık meşru değildir. Kamuoyu desteği sadece yüzde dörttür. İşte ve hatta diktatör yakıştırmasında bulundu.
Diktatör.
Hatta bir de Trump'ın en son bir açıklaması daha var. Trump dün de bu sefer Putin'e diktatör demeyi reddetmiş. Bu Ukrayna'da daha da büyük bir yankı uyandırdı. Yani Zelenski'ye diktatör diyor fakat e, yani bizim müttefik bildiğimiz Amerika'nın başkanı fakat Rusya, Rusya'nın e, liderine diktatör demiyor. Bu Ukrayna'da biraz daha yankı uyandırdı. E, bunlar e, şeye neden oldu, karşılıklı sürtüşmelere. Fakat seçimler konusunda Trump'ın çıkışı hakkında şunu söyleyebiliriz. Zelenski'nin kamuoyu desteği tabii ki yani savaşın başlarında zirve noktasındaydı. Sonra yavaş yavaş düşmeye başladı. E, hatta yani epey geriledi ve farklı kesimlerden Zelenski e, ateşe maruz kaldı. Çünkü Ukrayna'da, Güney ve Doğu Ukrayna'da yaşayan kesimler şunu söylüyor. Biz yani niye Rusya'ya karşı hala bu savaşı hala niye sürdürüyoruz diyorlar. Bunlar Zelenski'ye o açıdan tepki duyuyor. Buna karşılık Ukrayna'nın daha milliyetçi eğilimli, daha Rus karşıtı e, eğilimli e, olan kesimleri ise Zelenski'ye bizim çıkarlarımızı, e, Ukrayna'nın çıkarlarını Rusya'ya karşı savunmayı başaramadı diye e, ateş püskürüyorlar.
Evet.
Fakat Ukrayna'da mesela Batı yanlısı kesimler bile şu anda erken seçim demiyor. Mesela e, Zelenski'nin rakibi olan eski Cumhurbaşkanı Poroshenko e, bizim için dedi şu anda seçim diye bir öncelik yok. Asıl dedi bir geçiş hükümeti kurulsun, bir milli e, birlik hükümeti kurulsun. Biz de bu hükümette yer alalım ki Ukrayna yönetimi daha profesyonel olsun dedi. Bir de Batı yanları Trump'la Zelenski arasında çatışma başladıktan sonra şunu söylediler. Ya tamam, Trump'ın söylediği şeyler de doğru değildi ama şimdi Zelenski'nin de böyle Trump'la açıktan polemiğe girmesi iyi olmadı. Çünkü Amerika bize yardım etmezse ne olur diyorlar.
Hı hı. Evet.
E, Poroshenko da mesela geçtiğimiz günlerde bunu söylemişti.
Evet. Şimdi konuşmamız gereken bir boyutu da az önce de belirttiğim gibi Avrupa e, boyutu. Yani Avrupa ülkeleri e, Amerika tarafından biraz e, hani e, olası barış e, konusunda devre dışı bırakılmış görünüyor. E, dolayısıyla Amerika ile Avrupa arasında bir çatlak var e, Ukrayna konusunda. E, hem o çatlağı konuşalım hem de Avrupa ülkeleri arasında da kendi aralarında bir çatlak görüyoruz değil mi? E, Ukrayna konusunda farklı düşünenler var. E, onu açalım isterseniz.
Tabii şu anda e, benim görebildiğim olay şu: Trump'ın özellikle göreve gelmesinden sonra e, e, özellikle bu Batı dünyasının kendi içindeki çatlak daha net görülmeye başladı. Bir tarafta şimdi hani biraz önce söylemiştik ya, Trump e, Batı dünyasında bu savaştan yorulan kesimlerin sesi haline geldi demiştik. E, bir tarafta e, Amerika, e, Amerika'nın şimdiki yönetimi var. E, ve ayrıca bunun Avrupa'daki müttefikleri de e, Macaristan gibi, Slovakya gibi ülkeler. Yani bunlar yeter artık diyorlar. Bu savaş bir an önce son bulsun. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş. E, diğer taraftan da buna karşı olan ve Rusya ile savaşın bir şekilde de, ya da en azından e, zıtlaşma diyelim, Rusya ile zıtlaşmanın bir şekilde devam etmesi gerektiğini savunan e, kesimler var. Bunlar da, bunların başında tabii çeken ülke İngiltere. Onun dışında tabii Amerika'da demokratlar var. Şu anda e, şunu görüyoruz biz, Trump Amerika'da iktidara gelmiş fakat henüz tam iktidar olamamış. Çünkü Amerika'da devlete bağlı bazı yayın organları bile mesela Doğu Avrupa'ya yönelik e, yayınlar yapan, propaganda amaçlı kurulmuş olan Radio Free Europe. E, bunun sitesine mesela girdiğimiz zaman Trump'ı eleştiren, Trump'ın politikalarını eleştiren yayınlar yaptıklarını görüyoruz. Zaten Trump yönetimi biz bunların hepsini kapatacağız demişti. Onları da karşısına aldı. Amerika'daki demokratlar, sonra İngiltere, İngiltere var. Avrupa'ya baktığımız zaman özellikle Avrupa'da en Rus karşıtı politikaları eskiden beri, ezelden beri savunan Baltık ülkeleri. Estonya, Letonya, Litvanya, Polonya ve ayrıca İskandinav ülkeleri.
e, şeyle İsveç, e, Norveç ve Finlandiya. Bu ülkelerin e, tutumu Trump'ınkinden tamamen ayrılıyor ve dün sabah Rusya-Ukrayna savaşının başlangıcının üçüncü yıl dönümüydü.
Hı hı.
O nedenle de e, Kiev'e e, bütün bu ülkelerin liderleri, yani e, bu saydıklarımızın önemli bir kısmının, İngiltere gelmedi de e, diğer e, pek çoğunun e, devlet veya hükümet başkanları e, Kiev'e bir çıkarma yaptılar. E, ayrıca yine Avrupa Konseyi e, ve e, Avrupa, e, Avrupa Komisyonu ve Avrupa Birliği Konseyi'nin başkanları yine Kiev'e geldiler ve bunlar Trump'ın politikasına açıkça muhalefet eden, karşı çıkan şeyler söylediler. Biz Ukrayna ile beraberiz, biz Ukrayna'dayız, Ukrayna ile birlikte Ukrayna için hareket ediyoruz dediler. Hani e, Trump Ukrayna'yı görmezden gelerek e, tavır takınmıştı ve şunu söylediler dünkü toplantıda. E, e, bu e, yani şeyde bir kere barış masasında mutlaka Ukrayna'nın da olması gerekiyor. Fakat diğer taraftan e, yani barış konusunda acele edilmemesi lazım. E, bazı garantilerin önceden sağlanması lazım dediler. Bu konuda tabii e, hatta mesela Litvanya biraz daha ileri gitti.
Hı hı.
Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne girmesi için de somut bir tarih verilmeli. Mesela bir Ocak iki bin otuzda Ukrayna Avrupa Birliği üyesi olacak diye bir tarih verilmeli e, dedi. E, tabii bu çok fazla belki destek görmedi fakat dün biz bu çatlağı daha net görmüş olduk. Trump yönetimi ve ona karşı çıkan bu bahsettiğimiz kesimler. Dün Kiev'e çıkarma yapanlar e, bu ikinci kesim idi.
Evet. Ee, Deniz Berktay, çok teşekkürler değerli katkılarınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum size. Çok sağ olun.
İyi günler.
Evet, üç yılı geride bırakan Rusya-Ukrayna savaşında gelinen durumu değerlendirmiş olduk. Gazeteci yazar Deniz Berktay'la birlikte kendisine bir kez daha teşekkür edelim ve noktalayalım. Bir başka yayında görüşünceye dek hoşça kalınız efendim.